Bu kart meselesi ne lan? Ya bankaya sokuyorsun ya. Ha ATM. Ne teme ne teme? At. Ad... Ulan ben kime anlatıyorum Allah ya? Abla? Allah Allah. Anama vuracağız Osman unutma ha. Vurarız vurarız da daha önce birini vurmamız lazım. Kime? İyi adamı seversin. Hakikaten kokuyorsun lan sen. Hadi ya. Bir. Oo Osman. Kardeşim benim ya. Halis, iyi misin? İyiyim. Siz de hoş geldiniz. Hoş gördük, geçmiş ola. Sağ olun. Osman benim hoş verdim. Sen nasıl oldun abi? Toparladın mı? İşte. Halis, benim çok eski arkadaşım. Kerküklü Süleyman. Halis de benim devrem. Uzman da Benim Hüseyin Memnun oldum. Osman siz ne kokuyorsunuz abi ya? Sence? Yani şey gibi. Gerçi kerkükle hep böyle kokar ama... Balam yüzümü toprağa sürürsün. Suratımı yere batırırsın. Beni nezarete attırırsın. Ahura sokursun. Sonra Hı. da kokumuza laf edersin. Sende hiç ensaf yok mu ya Osman? He? Yoktur abi yoktur. O öyledir. <laughs> bir şey söyleyeceğim ya. Kerküklü'nün böyle parkası mefta oldu. Delik deşik. Var mı sende ekstra bir şeyler? Vallahi birkaç parça bir şey getirdiler. Dolaba bak istersen. Yani üstünüz olanı alabilirsiniz. Eyvallah, <laughs> eyvallah. E, yaranız nasıl? İyiyiz, çok şükür. Birkaç güne çıkarız diye düşünüyorum. Süleyman, ah, inşallah, inşallah. Ah. Ya şu acı gününde de gelip halimizi attığımı soruyorsun ya. Adamsın sen ya. Helal olsun lan sana. Bu yanındaki herif de fena benzemiyorsun da. Bak. Ne yapıyor lan bunlar? Araba senin mi kardeş? Göz iş. Yok. Vakıf mı Ben. İyi, ee, Anama yayan gitmeyeceğiz. Al Alçak herif. Adi hırsız. Lan sen bittin oğlum. Ah, sen bittin Osman. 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 Lan dur. Ah. <laughs>